Evet, 20. yılımıza bugün ilk günü. Çok iyi hazırlandık, iyi şey ama her zaman söylüyorum bu fuarın heyecanı, bizlere verdiği duygu, insanlara verdiği duygu, sanatın verdiği duygu, sanatın verdiği güç, birbirimizi bir araya getirme. İşte şimdi görüyorum ki yani bu 20. yılımızda daha her şey her zamandan daha çok ihtiyaç olan bir şeye cevap veriyoruz. Herkesin daha çok ihtiyaç duyduğu. Çünkü bu kalabalığı görüyorsunuz. Bu ortamda bütün dünyanın karışıklığı, Türkiye'deki ekonomik sıkıntılar, hepsini bir kenara bırakın. Sanat insanların içindekini boşaltan, duygularını yücelten, birbirlerine yaklaştıran bir olgu, bir dünya. İşte biz de 20. yılımızda bu noktaya gelmekten dolayı çok mutluyuz, gurur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Ve sorumluluklarımız artıyor. Geleceğe daha da iyi, başka türlü projelerle daha da yukarı giderek, daha da kuvvetli bir şekilde hazırlanmamız lazım. Memnunuz, mutluyuz. 20. yılımızda ilk defa ülkemize gelen çok önemli galeriler var. Onların üzerinde çok çalıştık ve onları bu Türkiye'ye getirmek için epey çaba gösterdik. O zor yıllarda buraya gelmek zor ama bu galeriler 30 civarı galeri ve 14 değişik ülkeden geldiler. Focus America bünyesinde 5 galeri, New Yorklu 5 galeri şu anda burada. Birçok müze var ve aslında yabancı galerilerin yanında yabancı katılımcı sayımız çok yüksek ama sayı değil sadece, çok nitelikli ve satın alma yapan, koleksiyoner olarak Türkiye'ye gelen ve merak ederek İstanbul'a gelen ve şu anda da daha birinci günün sonunda bile çok memnun olan bir kitleyle karşı karşıyayız. Onların galerilerle tanışmaları, galerinin Türkiye'deki ortamı tanımaları, bu Haliç'in güzellikleri içinde, tarihin içinde, böyle bir sanat fuarının içinde olmanın memnuniyeti hem galeriler için, hem koleksiyonerler için, hem sanatçılar için, hepimiz için önemli. Dünyada tek fuarız ki, tek Contemporary İstanbul fuarıdır ki 600 yıllık Osmanlı'nın tarihinin içinde Çağdaş Sanat Fuarı gerçekleştiriyor. Çok memnunuz. Tersane İstanbul'a da bütün partnerlerimize, Akbank'a, Türk Hava Yolları'na, hepsine, herkese teşekkür ediyorum.